Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme imanen kamilen tunina bihi an kullil inhirafat. Allah'ım, her türlü sapmadan, yoldan çıkmadan ve haktan inhiraf etmeden bizleri muhafaza buyuracak, siyanet edecek bir kamil iman ile bizleri serfiraz kıl. Allahümme ihsanen etemme tunina bihi anit teveccühi ila men sivak. Allah'ım, bizlere ekstra lütuflarda bulun ve bizleri ihsan payesine erdir. Erdir ki hak ölçülerine göre iyi düşünebilelim, iyi şeyler planlayabilelim, iyi şeylere mukayyet kalabilelim ve kullukla alakalı bütün davranışlarımızı senin teftişine arz etme şuuruyla fevkalade bir titizlik içinde olabilelim. Bu lütfun öyle bir keyfiyette olsun ki senden gayrısına teveccüh etmekten bizleri müstahni kılsın. Allahümme hakkal kavli tunina bihi anil akavilil batıle. Allah'ım, söz, tavır ve davranışta hak sözü temsil etmeyi ve onu dillendirmeyi bizlere müyesser kıl. Sözümüz her dem kıssayı canan etrafında dönsün ve sözün gerçek künhüyle ilgili olsun. Öyle ki batıl dedikodulardan bizleri alıkoysun. Allahümme islamen etemme tunina bihi an kulli zeygi ve zelel. Allah'ım, üzerimizdeki İslam nimetini tamamla ve her türlü bakış bulanması ve göz kaymasından, tavır ve davranışlarda her türlü sürçme ve yere kapaklanmadan bizlere muhafaza buyursun. Allahümme muhabbeten ileyke tunina biha an kulli ma sivak. Allah'ım, bizlere seni öyle delice sevmeyi nasip buyur ki, senden gayrı bütün masivaya gönül bağlamaktan bizleri halas eylesin. Allahümme hulleten ve fiyeten tunina biha an hulleti men sivak. Allah'ım, bizlere yar ve yaran olmanı, her dem bizimle bulunmanı senden diliyor ve dileniyoruz. Zira bizim yegane Efendimiz sen ve biricik dostumuz yine sensin. Dostluğunla öyle bir serfiraz olalım ki, senden gayrısından gelebilecek suri dostluklara bel bağlamaktan bizi alıkoysun. Allahümme rü'yeteke ve rıdvaneke tunina bihima an kulli ma sivak. Allah'ım, bizleri rü'yeti cemalinle müşerref eyle ve bizden razı olma payesine bizleri erdir. Öyle ki senden gayrısından bizleri bütün bütün müstahni kılacak keyfiyette olsun.
Allahümme ihlasen kamilen tuğnina bihi anir riyai ve's-sum'a. Allah'ım bizleri ihlası kamil ile serfiraz kıl. Kıl ki doğru, samimi, katışıksız ve dupduru olabilelim. Riyadan uzak durabilelim ve kalbi bulandıracak şeylere karşı kapalı kalabilelim. Gönül saffeti ve fikir istikameti içinde seninle münasebetlerimizde dünyevi garazlardan uzak kalabilelim ve tam bir sadakatle sana kullukta bulunabilelim. Bu lütfun öyle bir keyfiyette olsun ki riyadan ve süm'adan bizleri alıkoysun. Görsünler, desinler, bilsinler duygusuyla hareket etmekten bizleri korusun. Allahümme mecden ve şerefen tuğnina bihima an temcidi ve teşrifi men sivak. Allah'ım senden dergâh-ı izzetinden bizleri bir asalet, cömertlik ve azametle, bir şan, izzet ve haysiyetle şereflendirmeni diliyoruz. Öyle ki başkalarının bize bahşedeceği her türlü itibardan ve bize layık göreceği her türlü onurdan bizleri müstağni kılacak keyfiyette olsun. Allahümme ahlakan haseneten tuğnina biha an kulli hulkin seyyi. Allah'ım bizleri huy, tabiat ve seciye itibariyle ahlak-ı hasene ile serfiraz kıl. Halka huluk-u hasene urbası giydirebilen bahtiyarlardan eyle. Öyle ki her türlü kötü ahlaktan bizleri alıkoyacak keyfiyette olsun. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin.